Manuel vitesten otomatiğe geçecek arkadaşlar. Kafanızı şu cama çarpmadan önce burayı iyi dinleyin. Aracımız manuel vites. Normalde manuel kullandığımız zaman şöyle iki bacağımızı şöyle kullanırız. Şu bacak şurada olur. Debriyaj, fren, gaz. Aracı durdurduğumuz zaman genelde fren, debriyaj bu şekilde kullanırız. Otomatik vitesli araçlarda sadece fren ve gaz var. Şu debriyajı yok. Yaptığımız yanlış nerede biliyor musunuz? Otomatik vitesli araçlara geçtiğimizde şu bacağı burada bulundurmamız. Bu bacağı burada değil de şöyle geride tutun. Siz manuelden otomatiğe geçiş yaptığınızda, aracı kullandığınızda bir anlık dalgınlık ile siz kendinizi manuel viteste hissedip şöyle şu sol bacağı hemen debriyaja basayım derken frene basmış olacaksınız. O sırada kafanız direkt cama. Bu olay yaşayan çok arkadaşlar var. Tek bacak olsun. Hata yapma şansınız yok bu şekilde. İşin özü şu. Manuelden otomatiğe geçtiğimiz zaman şu sol bacağı şurada değil arkada tutun. Hata olmasın. Risk almayın. Bilginiz olsun. Bu durumu yaşayan ve kafasını şu cama vuran arkadaşlar lütfen yoruma yazın ki bu hataya daha girişmeyen arkadaşlar da görsün. Çünkü böyle sorunlar oluyor. Lütfen bilmeyenler için de videoyu paylaşın. Herkes bilinçlensin. Kendinize iyi bakın.